Pençe Kilit Harekatı bölgesinde şehit olan İstihkam Uzman Onbaşı İbrahim Han, Van'ın Gevaş ilçesinde gözyaşları arasında son yolculuğuna uğurlandı. Bölücü terör örgütü mensuplarınca düzenlenen el yapımı patlayıcının patlaması sonucu yaralanan İstihkam Uzman Onbaşı İbrahim Han sevk edildi. Işıklı Sahra Sıhhiye Hastanesi'nde yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Hakkari'deki törenin ardından şehidin naaşı memleketi Van'ın Gevaş ilçesine getirildi. Şehit Han için Merkez Camii'nde cenaze namazı kılındı. Van Müftüsü Doktor Mehmet Sırrı Şık tarafından kıldırılan cenaze namazının ardından şehit asker Hişet Mahalle Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Aziz şehidimize hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Allahu Teala bu güzel şehadetinizi kabul eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.